Bum Simulator'a hoş geldiniz. Ne biçim söylüyor ya? Ay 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 ay. Benim söyleyişim Kızılderililer gibi oldu. Adam sarhoş, sarhoş oyununa hepiniz hoş geldiniz. Alkolik adamın hikayesi. Evsiz bir alkolik adamın hikayesi.
You're alive! Got me worried there, pal. They fucked us up pretty bad, huh?
Selamünaleyküm.
Damn, you really don't remember a thing?
Oyunun Türkçesini aradım aradım bulamadım ya.
I'm Carl, Carl Cardman, your best pal. At least I was, until Evil Way Corporation turned me into a shopping cart. Now we have to get my body back.
Yavaştan böyle geçelim.
Oh, and your brain, too. They cut out.
Fazla uzatma, çöp kutusu. Çöp kutusu derken şeymiş lan.
Check the nearby trash cans for anything edible.
Market sepeti. Market. Market sepeti. Ne diyor bana şimdi? Oo, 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 selamünaleyküm.
Nothing useful.
Ananı avradını. Bunları yumrukluyoruz.
Get used to it. Keep looking.
İçinden ne çıktı?
Moldy bread.
Oo, bu çıktı. Ne yapıyoruz? Bunu nasıl alacağız?
You will eat it if you want to live.
E'ye basıyoruz. E'ye basıyoruz.
Still hungry, huh?
Ha tamam. Sağ tık yiyor. Tamam.
I bet there's more stuff buried.
Okey.
Worthless crap.
Bir daha vuruyoruz.
Move on to the next one.
Ne çıktı? Boş.
Only one left. Let's hope for something better than this.
Başka ne çıktı? Lan kapağı ne yapacağız? Kapağı al bakayım. Attım, güzel.
An apple core! Always eat your veggies.
Oo, yenmiş elma.
Yeah, that should keep your hunger at bay for a little while.
Yeriz yeriz yeriz.
Still, you look like you're going to die of dehydration any minute now.
Çok fazla mı ses var ya? Çok fazla ses var sanki.
Try breaking those garbage bags.
Ha bir de bunlara mı bakacağız?
With some luck, you'll find a whole carton of expired orange juice. Crap. Crap. Scrap! Good find!
Ha tava çıktı lan.
You can store it in me and we can sell it later. Just throw it at me.
Gel gel gel.
Oh, that hits the spot. Scrap is nice, but we still need something to quench your thirst.
Nereye gideceğiz oğlum? Beni nereye götürüyorsun?
Try searching this big pile of trash.
Ha bir de buna mı bakacağız? Ne çıktı şimdi?
Nothing, huh? Well, it seems there's nothing to drink around here. Guess it means that I need to share my private stash with you.
O ne lan?
Yes, I had it the whole time. Yes, I know that I can't drink or eat in my current state. No, I wouldn't let you die. Don't look at me like that, jeez.
Fazla konuşma.
It's all yours now. Help yourself.
Geç burayı. Tam seni alacağım da. Şöyle bir bölüm tutacağız. Yok.
F mi lan? E'ye mi basacağız? Oo, E'ye basınca içindekileri gösteriyor bana. Ama şu an biraz susuzuz. Evet. Susuzluk var. İçebiliyor muyuz? Nasıl içiyoruz? Sağ tık mı? Buradan mı? Ha, tamam, E'ye basıyorsun direkt içiyorsun. Tamam. Hadi bir tane yiyelim. Oo.
Okay, pal, if we want to get my body back and your brain, then we need your special powers.
Tamam, bunu da geçtim arkadaşlar. Çok az bir zamanınızı alacağım. Ses çok mu fazla? Müzik tamam, müzik birazcık daha kısabiliriz. Şunları böyle kısalım biraz daha ya. Biraz fazla gibi geldi bana ama. Haydi bakalım gidelim.
It's an easy route. This spy is a nasty fellow, selling out his friends and still being able to look them straight in the eyes.
Çıksana geri zekalı. Ablacığım bize müsaade et.
Those stupid little bug eyes.
Lan adama çarptım lan. Haydi be, adama çarptım düştü.
I tell you, the bugs are the lowest form of life.
Kaçıyorlar.
We creeps would never sell out our friends, right, pal?
Tamam çekil lan, daha hala kaçıyor musun ya?
Now keep pushing!
Burada bekçiler falan da var. Kötü şeyler yaparsanız onlar sizi tutukluyor. Değişik bir oyun. Direne falan biliyorsunuz, böyle dilenme falan var. Bize biraz yola çıkalım. Burada ne yapacağız? Tamam. Bu gerizekalının yanına geldik. Lan bu da mı dilenci? Tamam canım. Fazla uzatma.
Here he is. Hey, Bugface!
Shh! Stay over there. Pretend to look the other way. I'll do the same.
Selamünaleyküm.
Convenient. This way I...
Buraya da geçelim. Ha, dileneceğiz.
Begging for money is done in two steps.
Tamam.
First, you draw a message on a piece of cardboard. Then you shake your lucky cup in front of some faces.
Ne diyor? Kağıda diyor bir şey çiz diyor.
The more work you put into your message, the more money you will collect.
Dolar işareti falan.
You can edit your message at any time.
Sana para versinler. Dilsiz falan mı sansınlar diyor acaba?
You still have your lucky cup, right?
Tamam kanka. Lan niye içtik ya? Yanlışlıkla oldu ya. Tava bastım.
Good. Time to let people know that you're in need of some cash by writing a message on the cardboard.
Tamam. Ha şimdi buraya yazacağım. Acaba ne yazsak? Böyle bir dolar işareti aslında çizsek. Dolar işareti T L mi çizseydik acaba? T L. Şöyle bir şey çizelim. Buraya ne yazalım? Şimdi gönderme yapacağım arkadaşlar. Bunu yazarsam kesinlikle çok para verirler.
Yazmak biraz sıkıntı. Şu A'yı biraz daha netleştirelim. Evet, bence çok iyi. Olan, evet. Şu an iyi. Oo, güzel puan verdi.
Hey, not bad. Should get your point across.
Şimdi var ya, bunu gösterdiğim kişi kesinlikle bütün varını yoğunu yatırır bize.
Now shake your cup in front of some faces to get attention.
<laughs> Lütfen para verin.
And money if you're lucky.
Lütfen.
Buy yourself something to eat.
Vallahi verdi lan.
Keep going, pal.
Maybe next time, okay?
Oğlum versen ne olur?
Sorry, I forgot my wallet. Just don't drink it away, okay?
Zorla aldık lan. Vallahi zorla aldık. Şu arkadaki müziğin sesini çok az daha kıssam. Çok az daha. Evet. Bence daha iyi oldu. <laughs> Lütfen para verin. Lütfen. Direkt verdi. Bir daha alsak.
<laughs> Yeah, right.
Lan oğlum sen.
No.
Görüyor musun? Hareket yaptı ha. Bir daha.
Beat it, you piece of trash.
Ver lan parayı. Vermiyor vallahi, inat etti, vermiyor. Abla verir mi?
Uh, just a moment. Uh, there you go.
Aferin lan sana. Aslansın aslan. Yerde ne var lan? Tamam boşver.
Some other time, okay?
Kanka demin bundan almıştık sanki.
I'm really sorry, I have nothing on me.
Oo. Ondan istemeyeceğim çünkü.
I'm really sorry I have nothing on me.
Tamam versen ne olur? Sembat kanalı ne olur. <laughs> Sembat kanalı para lütfen.
Just a moment.
Yardım topluyoruz.
There you go.
Aferin lan. Sembat kanalı dedim vallahi verdi. Lütfen Sembat kanalı için.
Every bit helps, right?
Yardım lütfen. Lütfen.
I could spare a little.
Versene lan. Sen zenginsin şerefsiz. Şimdi dört tane toplamışım.
I can spare a little.
on yapacağım. Güzel.
I could spare a little.
Çok güzel. beş oldu.
Hopefully that's enough. You get what you deserve.
Happy to help.
Sen ver.
Oh, you poor unfortunate soul.
Ulan bir tanesi sağlam para verdi ha.
Hopefully that's enough.
Great work, pal. Let's get back to that greedy-ass spy.
Tamam şimdi ne diyor bana? Ha, yazıyı mı değiştir diyor. Clear. Tamam. Ya, bu sefer ne yazalım? Ne yazacağız ki oğlum ya?
Sadece dolar işareti yapsam. Oğlum düzgün çizemedik ki.
This is perfect! A
Ulan beğendi ama.
Don't even try.
Niye vermedi lan?
It's all I have, sorry.
Verdi. Oha. Fazla para verdi lan.
The only thing I'll give you is a good beating.
Kanka sen verecek mi? Bu vermez, bu vermez. Şerefsizin tekini.
It's all I have, sorry.
Şimdi bayağı bir para topladık lan biz. Devam.
Oh, poor unfortunate soul.
Stay away from me.
Happy to help.
Tamam, ne yapacağız şimdi? Tamam lan, bizim araba o. Şu adamın yanına mı gitsek?
It's a pleasure doing business with you.
Bayağı bir para topladık lan.
You'll find your bird down this alley. One of the bugs has locked himself in a cage with it for safekeeping, while others went out to search for a buyer.
Bana ne diyor şimdi? Şu adamı hareket yapmaya, hareket yap falan diyor herhalde.
Better hurry before they come back.
Tamam, gidelim yapak yani, sıkıntı yok.
What?
Burada mıydı adam? Aynen burada.
<laughs> Lost something? You want to get your precious birdie back?
Ne varmış orada? Oha!
Well, this is the only bird you'll get.
Nasıl bir şey lan o?
<laughs>
Hareket yapıyorsun ha? Dur geleceğim sana, geleceğim.
Well, don't just stand there! Flip 'em back!
Looking for trouble, creep? <laughs> You'll have to try harder than that to piss me off.
T <clears throat> T'ye bastı. Ne oldu kardeş?
Oh, good idea! Try to piss him off!
Al sana al.
Or better yet, on him!
Oğlum çok... Bak.
No creeps allowed.
Ha, üzerine işeceğiz bir de.
You, you're gonna regret this!
Lan lan. Lan lavuğa bak.
Nice one, pal!
Oh!
Ne oldu lan?
They'll remember this day as the Great Wettening!
Eee. Yakıt boşaltıyorum oğlum.
Time to get your pigeon back!
Şöyle biraz da ağzına. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Şimdi buraya girdik. Güzel, bunu alıyor muyuz? Ay. Güvercin.
Right now, this little guy is your only pigeon. Make good use of him. Or her. Jeez, can't assume genders these days. Anyways, your birdie looks weaker than...
Buraya geçiyorum.
Little help, pal!
Ne oldu şimdi? Oğlum niye ilerlemiyorsun ki? Ha, tava bas diyor.
It seems that you have recovered your shuriken pigeon. You trained it using the forbidden techniques passed down onto you by your ancestors.
Güvercine bir şey yapacağız.
It flies in a straight line and lodges itself into the target, dealing damage and even knocking the man down if it hits the head.
Güvercini fırlat diyor adama. Oha. Lan güvercin ölür lan.
You can upgrade it to equip it with pigeon-friendly explosives and to make it fly faster.
Manyak mısın oğlum sen ya? Şimdi güvercini alacağız, böyle fırlatacağız.
Thanks, pal.
Oha.
Let's fly.
Ne oldu? Öyle gidersin işte. Şerefsiz.
In case you don't remember, Pigeon Lady and you go way back.
Nereye gideceğiz?
You wouldn't get your special pigeons if it weren't for her prestige eggs. You
M'ye basalım. Haritaya bak lan, harita bayağı büyük. Oha. Dolu yiyecek içecek yerleri var. Buraya gideceğiz.
haven't visited her much lately, though.
Düz. Devam.
I hope she didn't forget you.
Sokaktaki insanlardan hala dilenebilirim.
She can be a little weird sometimes.
Para toplayıp yemek yemeye gidebilirim.
Well, most of the time, actually.
Üstüne bir de şey, demin yaptığımız hareketleri yapabiliyoruz.
Okay, all of the time. Still, she shouldn't refuse to help a pigeon in need.
İşte üzerine işemeydi, oydu buydu. Lan çok değişik bir oyun ya. Terbiyesizlik had safhada, yemin ediyorum. Oha. Hızlı sürebiliyoruz. Ulan şu an uçuyorum ben. Bunu bilmiyordum valla. Tamam, buraya geldik. O ne lan?
Uh-oh. It seems we aren't the only ones paying a visit to the Pigeon Lady.
Dayı iyi misin sen dayı?
Shit, I can't believe she kicked us out. I was sure she'd want to buy it.
Dayı basmış amino asidi.
Crazy old hag. It, it's you! Uh, how did you... Uh, never mind. Bugs, swarm him and take him out!
Watch out! Big bugs sure know how to pack a punch!
Oyunu full ayarlarda oynuyoruz ama yine şey lan. Lan ne yapıyorsunuz? İlk önce bir işeyelim bunların suratına. Çok güzel. Gel gel. Ne oldu?
Time to give it a creep.
Ne oldu? Olur. Lan nereye düştüm? Bu ne be? Oğlum adamlarla savaş yapacağız. Bizim burada yaptığımız şeye bak ya. Çıkmıyor mu? Nereden çıkacağım ki ben? Allah'ım yanlışlıkla düştüm ya. Ya siz yatın yatın. Güneşlenin. Hayat size güzel, yemin ediyorum. Lan yürü git. Dilenciyiz diye dövüyorlar herkes bizi ya. Şimdi ben bunu nasıl döveceğim oğlum? Ha güvercin vardı.
How do you like
Call that a punch?
Bak güvercin vardı, güvercini açacağım ama. Kanka güvercini açacağım, biraz biraz bekleteceğim. Oo. Aynen.
Bence çok mantıklıydı. Ne oldu? Ne oldu? Gel gel gel. Onun orada. Gelme gelme gelme.
Oh, we're just getting started.
Bugs squad!
Gitti vallahi geri zekalı.
Time to visit the pigeon lady.
Ne oldu? Ne oldu ne oldu? Ne oldu diyorum sana? Ha? Lan bunu nereye götüreceğim ben? Ulan bunu nasıl taşıyoruz oğlum biz? <laughs> Çekil çekil. Adamın beyni patladı, çekil.
Go on, I'll stay on the lookout in case more bugs show up. Besides, she's way too boring. I mean, way too spiritual for my taste.
Oğlum bizim kafamız harbi iyi mi ya? Bunlar ne? Ne yapacağız bunun yanında?
Long time no see, friend. My pigeons already told me what those pesky bugs did. Let me look at your bird.
Burayı geçtim. Tamam, C diyor. Sağlık. Ha, bir tanesini satın al diyor. Bunu alabiliyor muyuz? Başka? Ha, başka yok. Tamam. Bir daha C'ye bahsediyor. Ha tamam, buraya gideceğiz. Tamam. Yeni görev herhalde o. Tamam gel, çık hadi çık.
I miss the times when we talked about pigeons all night.
Geri zekalı. Ne yapıyorsun? Çıksana. Takip ediyor musun beni? Evet tamam. İki saat seni taşımayayım ben. Oo, biraz acıkmışız ama olsun. Sıkıntı yok. Bir şeyler buluruz çöp kutusundan falan. Güvercin. Şunlara da bir bakalım ya. Ne var ne yok, buluruz belki bir şey. Bu ne ki? Bu ne bilmiyorum ama lazım olur ya. Koydum bunu. Lan nasıl koyduk? Tamam. Gel. Lazım olur onunla. Sigara. Bu ne ki oğlum? Ne, ne bulduk da yedik oğlum ben biz oradan.
Lazım olur mu bu? <laughs> Dur bunu ipnenin yolun ortasına koyacağım ya. Hadi geçin bakalım. Burada bir şeyler yapabiliyor muyuz? Hayır. Bak bak. İpnelere bak. Fakiriz diye güçlü sandılar bizi. Ne yaptınız lan?
You won't find better deals anywhere else.
Oturdunuz mu öyle? Kanka biraz pahalı ama bir tane vuralım.
Here you go, sir.
Teşekkür ederiz. Bu neymiş? O paramız yok daha.
Stay positive.
Lan paramızı gittik ona verdik ya. Onu nereden içebilirim ben şimdi? Buradan. Aynen. Bir tane de şundan yiyelim. Oo. Şu an keyfimiz gıcır. Göreve.
How about some tasty white balls to put in your mouth?
O oğlum alkol aldık diye birazcık kafamız gitti böyle döndü biraz. Çok güzel yerler var ha. Bunlar ne? Taş falan. Göreve geldik. Ama bir çöp kutularına bakalım bir. Bu ne lan? At gitsin ya. Ya yürü git Allah'ını seversen ya. Çıka çıka ne çıktı ya. Lazım olur mu? Bence lazım olabilir de yer var mı acaba? Heh. İçine koyabiliyoruz. Tamam güzel. Tamam bu artık yeter. Akşam oldu. Şuna da bakalım, göreve kaçarız. Onu yiyebiliyorduk lan galiba.
What do you want, Stain?
Lan ne oldu lan adama?
Hook you up with the materials, huh?
Oğlum, oy.
Oh, Mister
Oğlum adama bak lan, zombiye döndü.
Can't say that I have a good feeling about this.
Bunlar ne? Kanka görevim var. Şey, sürem var acaba?
This timer thingy and the part about the fireworks makes me kind of nervous.
Lan oğlum gelsene gerizekalı. Gel gel. Lan kullanacağım bunu, kullanacağım. Ha.
I would be silly to assume that he just strapped explosives to me.
Oğlum bomba mı lan, ne bu?
Right, pal?
Kanka acil git. Çekilin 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 çekilin. Çekil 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 çekil.
Probably nothing to worry about, but step on it, will you?
Saniyeler kaldı, çekil. Eyvah eyvah yorulduk ya. elli saniye.
Oh, God! Are we there yet?
Doğru mu gidiyoruz bilmiyorum ama. Lan çekil geri zekalı, bize vuruyor.
That awful beeping!
Hadi be, çok mu uzak, çok mu uzak? otuz saniye lan.
Wait! Did it just get faster? How much time do we have left?
Kanka patlamazsın değil mi?
You can at least tell me that much! I can't see the fucking display!
Şu an yetişmek üzere.
It's just fireworks.
Yoldayız.
It's just fireworks.
Bayağı uzak ama lan.
It's just fireworks.
Ama süre yetiyormuş ya. Ben geç kaldım biraz.
Can't we?
Oh! Son anda. Yemin ediyorum son anda.
It was a fucking bomb! Curse that balloon fucker!
Ne yaptık lan biz?
Never trust a clown! Never! Speaking of balloons, let's blow!
Kaç kaç kaç. Vallahi bekçiler falan giriyor herhalde. Oh!
Find some cover before they see you again!
Geri zekalı. Aa, yem atmışlar. Bir şey dökmüşler, yiyorlarmış lan. Oğlum çok çeşitli oyun. Vallahi bizi arıyorlar. Kaç yıldız aranıyoruz lan öyle. Oo, atlattık, çok güzel.
What do we say to the police?
Ne oldu? Kaldılar öyle.
Not today!
Otomatik kaydediyor mu lan bu? Save game. Otomatik kaydediyor herhalde. Vay be. Şu an göreve gidiyoruz yine. Bayağı yorulduk ama. Ya ben seni taşımak zorunda mıyım ya? Beni takip et. Gel işte anasını satayım ya. Kanka sen zengin birine benziyorsun.
Now, entertain me, and you will be handsomely rewarded.
Tamam oğlum. Görevmiş zaten ya.
You may approach me, beggar. I have... Kind sir, how would you describe the overall performance of our local law enforcement?
Merhabalar. Bakalım şimdi. O yine bir süre. Ne yapacağım? Polis diyor. Şimdiki görevi anlamadım ama. Buraya mı gireceğiz acaba? Ya da polisleri peşine mi tak diyor. Oraya gidelim bakalım. Ama büyük ihtimalle öyle değil. Polislerin peşimize takacağız. Artık ne yapacağız bilmiyorum. Onunu avradım. Ne yaptın lan?
Take that, you creep. Oh, we're just getting started. Not much time left if you want to make it count.
Çıksana lan, demin çıkıyordun ya. Kanka süre bitiyor da ben ne yapacağım? Polis mi takacağım peşime?
Bence polis çağıracağız herhalde. Ha polis. Polis merkezi.
Too slow. The police didn't get our message.
Polis merkezi burası. Buraya mı girecektik acaba? Vay, onu aldık. Burası neresi be?
No one should call the police.
Yine mi siz ya?
I'll kick the shit out of you.
Kaç kaç. İki saat dövemem. Bu yeni görev mi? Yoksa eski mi? Bu ne lan? Oha. O ses neydi lan?
I'll lock you up.
Hiç tepki de vermiyor gerizekalı. Lan lan lan. Şunu dövek.
We're being chased!
I'm Thor.
İki yıldızlı aranıyoruz.
We've lost them, but for how long?
Yine mi sen ya? Oo, aranıyoruz diye görev yok. Eyvah eyvah, kaç. Ananı öldürdü. Elektrik çarptı. Saklan saklan saklan. Bayağı arıyorlar şu an beni. Enerjimiz de bitti ya.
We've lost them, but for how long?
Saklan saklan. Ha, biz siz eksiksiniz ya. Geliyorlar zaten buraya.
Quick, find a place to hide!
Kanka güzel. Kestirmeden geldim. Hadi lan bitir. Evet, arama gitti, tamam.
Phew, I think the chase is over.
That was bombastic! It's time for me to fulfill my part of the bargain.
O nasıl hareket lan?
I installed a recycling box.
Düzgün hareket et ha.
Simply throw junk in there, and I'll recycle it and provide you with raw building material.
Şimdi bana ne diyor? Bunu al diyor. Tamam, ben ne yapacağım şimdi? O ne lan?
Oğlum makine iyi mi?
As promised, here are some free additional materials.
Ne çıkarttı lan böyle?
And make sure you store them somewhere so they're easily available for construction.
Bunlar ne lan? Güvercin de. Kaslı güvercin mi olur oğlum? Şimdi bunları ne yapacağım ben? Benim sepet nerede? Ha, oradasın. Tamam, aldım kanka.
Now, uh, how about fixing that uh, chicken coop of yours? Pigeon coop? Man, you are strange. Anyway, uh, if you want to craft repair kits, you're gonna need a workbench.
Gel.
Why not construct that first?
Yok. Tab diyor. Burada bir şey yapacağız. Ha tamam. Evimizi inşa ediyoruz. Vay anasını satayım. Tamam. Şu mu acaba? Şunu nereye kurabiliriz? Tam buraya kanka.
Great! You should still have enough materials to create a simple repair.
Vay anasını satayım. Burası bizim evdi, doğru. Şimdi bir daha mı? Değişik. Lan bunu da dövebiliyoruz. Tamam. Bu bölümü burada bırakacağım arkadaşlar. Değişik bir oyun. İnşallah çözeceğiz. Bakalım daha neler olacak bölümde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.